Arkadaşlar merhabalar. En zor anlaşılan konulardan biri OBEB OKEK'e girmiş bulunuyoruz. Çok da haklısınız. Şu tanımı anlamak gerçekten de pek kolay değil. O yüzden gelin biz sizinle küçücük altı ve dokuz sayılarını alalım ve onu bölen pozitif tam sayıları bir inceleyelim. Sonra da onların katlarına bakalım. Bir de katlarını inceleyelim arkadaşlar. Buradan anlaması daha kolay olur diye umut ediyorum. Hazır mıyız? Şimdi altı sayısını bölenleri gördünüz arkadaşlar. bir, iki, üç ve altı. dokuzu da kimler böler? bir, üç ve dokuz. İşte diyor ki bu bölenlerden en büyüğü, şimdi ortak olarak bakın bir ikisini de bölüyor. üç ikisini de bölüyor. İşte bu bölenlerden en büyüğü, yani ortak bölenlerin en büyüğü üçtür diyor arkadaşlar. Bitti. Bu kadar. Kelimelerden lütfen vazgeçmeyin bak. altı ve dokuzu ortak bölenlerin en büyüğü üçmüş. Yani O B E B'i üç. Bu arada bunu EBOB olarak da okuyabilirsiniz biliyorsunuz. Gelelim katlara. Şimdi iki sayının da birer katı, iki katı, üç katı, dört katı, böyle bir sürü katını aldım. Sonsuza kadar da gidebilirim. Şimdi bunların ortak katlarına bakar mısınız? on sekiz, ikisi de birleştikleri ilk yer diye düşünün. Bir de şurada var arkadaşlar otuz altı. Tabi ileride de var. Ama ileriyi bilemediğiniz için ortak katların en küçüğünü sorabilirlerse işte ortak katların en küçüğü de kimmiş dersiniz söyleyin, on sekiz. Şimdi fark ettiyseniz OBEB denen üç bu iki sayıyı da iki sayıyı da böler. Okek denen on sekiz ise bu iki sayıya da ayrı ayrı rahatlıkla bölünebilir. Çünkü bunların nesidir arkadaşlar? Katı. Şu da zaten ta çocukluğumuzdan beri bildiğimiz bir şey. Bu üç sayının OBEB'ini OKEK'ini sordukları zaman arkadaşlar iki yöntem var. Bu yöntemi de bilin ki çünkü şöyle sorularımız olacak, onları çözebilelim. Hemen başlıyorum. En küçük hangi sayıyla bölünüyor? Bakın iki ile bölüyorum. Hızlı hızlı on sekiz, altmış, bu da kaç oldu? altmış üç. Şimdi üçünü de bölünce buna diyorsun ki aferin, sen üçünü de böldün. Devam et. Hala ikiye bölünen var. dokuz oldu. Burası otuz. Bu kaldı. Hala ikiye bölünen bilen var. on beş. iki bitti sanırım. üçe geçtim. dokuzu üçe böldüm. on beşi üçe böldüm. altmış üçü üçe böldüm. Aferin dedim. Sen üçünü de böldün. Devam edin. Hala üçe bölünebilen var. Bu. beşe bölünebilen var. Bu. yediye bölünebilen var. Bu. Bitti. Üçünün de altına bir yazınca biliyorsunuz bitiyor. İşte bu aferin dediklerim var ya. O aferin dediklerinin çarpımı yani altı bu üç sayının ortak bölenlerinin en büyüğünü veriyor. Şurada gördüğün asal çarpanların hepsi ki üç tane iki var, iki üzeri üç, iki tane üç var, üç üzeri iki, bir tane beş var, bir tane de yedi. Bu da sayılarımızın nesini veriyor biliyorsunuz arkadaşlar? Okekini. İşte bunu bilince artık bu harfli harfli korkunç soruları çözebilirsiniz. Hemen gelin inceleyelim.
Şimdi bu sayılar başta A, B, C'ymiş. iki ile böldüklerinde değişmişler arkadaşlar. A diyeceksin o zaman bu iki, üçünü de bölmüş. Aferin ona diyeceksin. Devam et. X, Y, Z'ymiş. ikiye bölmüşüz. Bakınız X değişmemiş. Diğerleri değişmiş. Yani bu üçünü birden bölememiş. Buna aferin yok. üçe geçtim. üçe bölmüşüm ve üçü de arkadaşlar değişmiş. Aferin. üç hepsini bölmüş. üçe bakıyorum. Bu bitmiş. <clears throat> Pardon, bu da bitmiş. Bu aynen gelmiş. Yani hepsini bölememiş maalesef. Bu arkadaşlar P'yi bölmüş on bir ve bir olarak gelmiş. O kadar. Şimdi bu aferin dediklerimizi çarpıyorum. İşte geliyor OBEB. Hepsini çarpıyorum. iki üzeri iki, üç üzeri iki ve on bir üzeri bir şeklinde. Bu da bana neyi veriyor söyleyin? OKEK'i veriyor diyorum. Oldu mu arkadaşlar? Gayet basit değil mi? Şu ana kadar en azından. Şimdi OBEB okek sorularında bu yöntemin dışında biliyorsunuz bir yöntem daha var. Hocam ne güzel onu anlamıştık, bu da nereden çıktı demeyin lütfen. Çünkü arkadaşlar yandaki soruları mutlaka bir yerlerde görmüşsünüzdür. Bunları yapabilmeniz için şu sistemi de bilmemiz gerekiyor. Nedir o sistem? Şimdi şunu şöyle kapatıyorum. Şimdi aynı sayılar bakın ayrı ayrı çarpanlarını ayırdım ben vakit kaybı olmasın diye ve otuz altı, iki üzeri iki, üç üzeri iki, yüz yirmiyi yazdım. Aynı şekilde yüz yirmi altıyı yazdım. Şimdi OBEB'de arkadaşlar yapacağınız şey şu. Ortak bölenlerin en büyüğünü buluyorum. Şimdi üçünde de ortak olan asal çarpanı bulacaksın ki iki. En küçük üslüsünü alacaksın. Devam. üç sayıda da ortak olan asal çarpanı alacaksın ki üç ve bunun en küçük üslüsünü alacaksın. üç üzeri bir bitti. beş üçünde de yok. yedi üçünde de yok. İşte OBEB'i buldun. Hakikaten de biraz önce hatırlayın altı bulmuştuk. Geliyorum OKEK'e. OKEK'te bulabildiğin her şeyi alıyorsun. Mesela şu ikileri buldun ya, en büyüğünü alıyorsun. Bak OKEK hep en büyüklerle. Üçleri buldun ya, en büyüğünü alıyorsun. Beşi buldun ya, en büyüğünü alıyorsun ki bir tane var zaten. Yediyi buldun ya, en büyüğünü alıyorsun ki bir tane var zaten. Hatırlayın biraz önce de aynısını dememiş miydik? Demiştik arkadaşlar. Yani özetlersek OBEB'de üçünde de olacak ama sen neleri alacaksın söyle? En küçükleri. OKEK'te bulabildiğin her şeyin neyini alacaksın söyle? En büyüğünü alacaksın. O kadar. Geçtik. Şimdi işte bu bilgiler bize bu garip soruları yaptırabiliyor. Mesela sorumuzda demiş ki OBEB altmış on sekiz x şuymuş. Ben böyle tabii asal çarpanlarını ayırarak verdim vakit kaybı olmasın diye. Şu altmış arkadaşlar bir inceleyelim isterseniz. altmış ne demektir? dört çarpı on beş yani iki üzeri iki, dört oldu. üç üzeri bir, bir de beş üzeri bir. on sekiz, iki çarpı dokuz demek iki üzeri bir, üç üzeri iki. Şu an x'i bilmiyorum.
O B E B'i biliyorum, OKEK'i biliyorum. Şimdi incelemeye başladık. Bir defa O B E B ne yapıyordu? Üçünde de olan en küçüğü alıyordu arkadaşlar. Bu bakın iki üzeri biri almış. O zaman sen diyeceksin ki x'in kesinlikle asal sayılarından biri iki. Üzerinde bir sürü şey olabilir. Çünkü en küçüğünü on sekizden almış zaten bizim O B E B. Ama x'in de en küçük değerini istediğine göre arkadaşlar biz de bunu ne seçiyoruz söyleyin? iki üzeri bir. Böylece bizim O B E B'imiz şunlardan birini almış oluyor. X'imizin de en küçük olması için tepesinin bir olması mantıklı oluyor. Devam ediyorum. üç üzeri bir. Bakınız üç üzeri bir şuradan alınmış olabilir. Ama O B E B üçünden de aldığı için bizde de kesin üç var. Tepesi de küçük olsun diye bir seçilir. Böylece x'in ilk iki kısmını pardon bulduk bile. Devam ediyorum şimdi O B E B'de işimiz bitti. OKEK'e geldim. iki üzeri üç biliyorsunuz bulabildiğinin en büyüğünü alıyordu. Hazır mısınız? E o zaman arkadaşlar iki üzeri üçten üçü yazık buradan alamamış. Buradan da alamamış. Demek ki benimkinin üstü aslında üçmüş. E hocam O B E B'e ne oldu diyeceksin. Hiçbir şey olmadı. Çünkü bizim O B E B meğer iki üzeri biri buradan almış diyeceksin. Anlaştık. Devam ediyorum. üç üzeri iki. üç üzeri ikiyi bakın zaten buradan almış. O yüzden bunun tepesini yükseltmeye gerek yok. Çünkü küçük olsun istiyorum. beş üzeri bir buradan zaten almış. O yüzden buraya bir beş katmaya gerek yok. Çünkü küçük olsun istiyorum. Ama yedi üzeri biri buradan alamamış. Buradan alamamış. Demek ki benden almış diyeceksin. O kadar arkadaşlar. Kolay değil mi? Bir şey yok. Sadece şurada yaptığınızın mantığını böyle x'li olunca <clears throat> tekrar düşünmek zorunda kalıyoruz. Fakat bunu beğeneceksiniz gibi geliyor. Şimdi hemen önce bir şu on sekiz on sekizi ayarlayalım. on sekiz biliyorsunuz iki çarpı iki üzeri bir, üç üzeri iki diye yazılabilir. otuzda beş çarpı altı yani iki üzeri bir, üç üzeri bir, altı oldu bu. Evet, bir de beş üzeri bir yazdık. X'i daha bilmiyoruz. O B E B'i biliyoruz. Bir de OKEK'i biliyoruz. Burada demiş ki arkadaşlar x'in kaç tane pozitif tam sayı değeri vardır demiş. Bakın o daha değişik bir soru sormuş. Hazır mıyız şimdi? Şimdi bir defa O B E B asal olarak ikiye aldığına göre bizimkinin içinde iki var ama tepesi belli değil. A diyelim mi ona? üç var ama tepesi belli değil. Ona da B diyelim. OKEK'e geçtim. iki, üçü gördüm. beş var. Onun da tepesi belli değil. yedi var. E, onun da tepesi belli değil. Onları da şöyle A, B, C, D diye harfler verdim ben. Şimdi bu harfleri yorumlamaya başlayacağız. Başlıyorum.
Şimdi bizim OBEB ikiye almış. Üçünde de iki olmalıydı arkadaşlar. Şimdi bu A değeri kesinlikle sıfır olamaz. Niye? Çünkü sıfır olursa burası bir olur. iki kaybolur gider. A değeri bir olabilir. Çünkü iki üzeri bir ise bu iki üzeri birlerden herhangi birini seçmiş olabilir bizim OBEB. Devam ediyorum. Peki iki olur mu hocam diyeceksiniz. iki olamaz. Çünkü iki olsaydı arkadaşlar iki üzeri iki. O zaman Okek bulduklarının hep en büyüğünü aldığına göre iki üzeri ikiye alırdı. Halbuki iki üzeri birde kalmış. Demek ki A netleşti. Kesinlikle birmiş diyorsun. Geliyorum Bolu incelemesine. Şimdi Bolu'da bakıyorum bizim OBEB üç üzeri biri almış. Yani üçünde de olmalı. Şimdi B sıfır olamaz zaten. Çünkü üçünde de olması gerektiği için B bir olabilir. Devam ediyorum. Peki iki olur mu? Bakayım. üç üzeri iki buradan da almış olabilir, buradan da almış olabilir. O yüzden arkadaşlar B'nin iki olmasında hiçbir mahsur yok. Peki üç olabilir mi? Hayatta olmaz. Çünkü üç olsa, üç üzeri üç olsa bizim Okek onu çoktan kapmıştı diyeceksin. Demek ki bunun da alacağı değerler belli oldu. E, C'ye geçtim. OBEB'de zaten yok. Gördüğünüz gibi beş. Okek beş üzeri biri almış. Buradan da almış olabilir. Buradan da almış olabilir. O zaman C değeri sıfır olabilir mi diyeceksiniz. Olur. C sıfır olursa burası yok olur. Bizim Okek beş üzeri biri buradan almış olur. Bir mahsuru yok. bir olur mu? Olur. beş üzeri bir ise ikisinden birini almış demektir. Ama iki olmaz. iki olsaydı zaten bizim Okek onu çoktan almıştı diyeceksin. Ve geçtim Denizli'ye arkadaşlar. Denizli'ye geliyorum ve diyorum ki bir defa alınan yedi üzeri bir yazık ne on sekizde ne otuzda var. O zaman kesinlikle bizde var. sıfır olamaz, yoksa yok olurdu. bir olabilir. Birden daha büyük olsaydı zaten onu almış olurdu ve bitti diyorum arkadaşlar. Görebildiniz mi? Biraz fazla konuştum ama <laughs> umarım anlaşılmıştır. Şimdi sakın ama sakın kalkıp da bunları toplamayın, olur mu arkadaşlar? Çünkü sen bu değerleri verdikçe buradaki sayıların kaç tane olduğunu bunları çarparak bulursun. Çünkü her koyduğunda farklı değerler olur. Onların da adedi bunların çarpımı kadar. Yani bir tane buradan, iki tane buradan, iki tane buradan, bir tane buradan. bir çarpı iki çarpı iki çarpı bir. İşte sorumuzun yanıtı dörttür dersin arkadaşlar. Oldu. Evet, devam ediyorum. Bakalım aşağıdan ne geliyor? Şimdi bu OBEB ve OKEK'in sayı sorularıyla karışık olduğu yerler var, haberiniz olsun. Normal sayı sorusu gibi görünüyorlar. Sen kalkıp birdenbire OBEB ve OKEK'le karşılaşıyorsun. Bak mesela bu öyle bir şey.
Şimdi demiş ki X, Y, Z pozitif doğal sayılar. Şunları vermiş. Yani pozitif doğal sayılar birden başlıyor demektir. İşte demiş ki Y'nin alacağı en büyük değer kaçtır? Şimdi öncelikle ikisinde de fark ettiyseniz bir Y var. Dolayısıyla arkadaşlar biz şu Z'yi bir çekelim ve üç yüz altmış üç bölü Y olarak yazalım. Buradan da X'i çekelim, onu da yüz doksan sekiz bölü Y olarak yazalım. Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bizim Z ve X'in pozitif doğal sayı olması gerekiyor ya. O zaman böyle kesir olmaması için bunların sadeleşiyor olması lazım arkadaşlar. Sadeleşebilmesi için de Y'nin kesinlikle yukarıdakileri bölüyor olması lazım. Şimdi dikkat, demek ki ikisini de ortak bir şekilde, bak bu sayıyı da bu sayıyı da ortak bir şekilde bölmesi lazım. Devam edelim. E, Y'nin alacağı en büyük değeri sormuş zaten. O zaman hem ortak bölecek hem de büyük olacak. E bu ne demektir arkadaşlar? OBEB. Yani üsttekilerin O B E B'i senin için kimdir söyle? Y. Zaman kaybı olmasın arkadaşlar. Hemen kopyamı çekiyorum ve Y'yi yani O B E B'i otuz üç olarak buluyorum. Tabii biz burada on saat ayırıp bulacağız. Şimdi geldim buna. Bunda da yorum şöyle: A, B, C ve D pozitif tam sayılar demiş. O bizim için A'yı, B'yi, C'yi çekmiş. Bu toplamın alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Şimdi o zaman burada şöyle düşünmek gerekiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi sizin bu on iki, on altı ve yirmi dört aynı sayının altında ve cevapların kesinlikle tam sayı olması lazım. Yani bunların sadeleşiyor olması gerekiyor. O zaman sizin bu üstteki D var ya, aynı sayı on ikiye, on altıya, yirmi dörde aynı anda bölünmeli. O zaman sizinki on iki, on altı ve yirmi dördün ortak katı olmalı ki bölünsün. O zaman gel bunların okekinin gene bir kopyasını çekelim dedim ama <laughs> yazmamışım. Yapalım arkadaşlar. on iki, on altı, yirmi dört okek alıyorum. ikiye böl altı, sekiz, kusura bakmayın zamanınızı alacağım ama üç, dört, altı, bir daha böl iki, üç, iki, üç, bir, bir bitti. Kaç oldu? dört, sekiz, on altı, kırk sekizmiş bunun. Neyse arkadaşlar cevabı. Tabi bu arada bize Denizli'yi sormamış. Kalkmış bir de A B C'yi sormuş. Kolay. Artık Deniz yerine kırk sekiz yazarsınız. A'yı kaç bulursunuz söyleyin, şurada yazı vereyim. dört bulursunuz. Buraya kırk sekiz yaz, B'yi ve üç buldun. Buraya kırk sekiz yaz, C'yi iki buldun. Topla gitsin. Sorumuzun yanıtı dokuzmuş dediniz arkadaşlar. Oldu.
Şimdi çok ilginç değil mi? Bak sayı sorusunun içinde OBEB okek mantığı çıktı. Şimdi bunlara geliyorum. Bak bunlarda da görmüşsünüzdür kesin. Şimdi tabii ki esas soru bu da. Küçük soruda bir anlayalım diye bunu da yazdım. İki tane sayı verir. Bunun kaç tane ortak tam sayı böleni var demiş. Bizimki de şu küçük sayıların kaç tane ortak pozitif tam sayı böleni var demiş. Şimdi biz biliyorsunuz pozitif tam sayı bölen sayısını falan bulmayı biliyoruz. Şimdi küçük sayıyı aldım. Neden? Çünkü arkadaşlar mevzu şu. on iki ile on sekizi e, ortak olarak bölmek OBEB'lerini bulmak demek. Hakikaten bakın arkadaşlar on iki ve on sekizin şöyle bir OBEB'ini bulalım. Olur mu? ikiye bölelim altı, kaç bu? dokuz. Şu aferin dedik. ikiye bölelim üç. üçe bölelim bir, üç. Buna da aferin dedik. üçe bölelim bir, bitti. Şimdi bu sayıların OBEB'i olan yıldızları çarptık. altı. İşte bunun var ya pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı kadar bu ikisini ortak bölenleri bulabilirsiniz. Hakikaten bakın bunun pozitif tam sayı bölenleri nasıl yapıyorduk? Tabanları böyle farklı ve asal olacaktı. Tepelerine bir ekleyip söyleyin çarpıyorduk ve kaç tane söyle? dört. Yani dört tane pozitif tam sayı böleni var. Hakikaten bulalım. bir böler, iki böler, üç böler, altı böler. Bak gördün mü? dört tane ve işte bu şahıslar aynen gider on iki ve on sekizi de ortak olarak arkadaşlar böler. O yüzden işte OBEB'lerinin pozitif tam sayı bölen sayısı kadar bunların ortak böleni vardır diyeceksin. Bitti. Yani özetliyorum. Sen kalkacaksın şu sayıların nesini bulacakmışsın söyle, OBEB'ini ve o OBEB'in pozitif tam sayı bölen sayısı kadar şunların ortak böleni olacakmış. Bunların hemen OBEB'ini buluyorum. Neyse onu yazmışım arkadaşlar. Kopyamızı çektik. Bunların OBEB'i ne oluyormuş? yirmi dört. İşte bu yirmi dört biliyorsunuz. dört çarpı altı, üç çarpı sekiz diye ayarlayalım. üç çarpı iki üzeri üçtür. Bunun da pozitif tam sayı bölen sayısını buluyorum. Tepelerine bir ekleyip ondan sonra da çarpıyorum. Kaç oldu söyleyin? iki çarpı dörtten değil mi? sekiz oldu. Fakat bu pozitif tam sayı böleni, bizimki espri yapmış. Tam sayı bölenini sormuş. E biliyorsunuz ki bunun iki katıdır. Yanıtı da kaçtır diyeceksiniz? on altıdır diyeceksiniz. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Şunu dediğim gibi hani böyle ezbere vereyim de havada kalmasın istedim. O yüzden şuradan <clears throat> umarım anlatabilmişimdir. Bakayım başka soru. Evet, şimdiki dersimiz bitmiş. Bundan sonraki dersimizde o şeyleri yapalım, olur mu? Hani böyle formül soruları vardı ya arkadaşlar. OBEB'le OKEK'in çarpımı sayıların çarpımına eşittir falan filan. Siz bunları ama önce bir inceleyin. Ondan sonra da öbüründe buluşalım. Görüşürüz.